Ali Kemal ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor hayat?
İyidir vallahi ya, ne olsun. Sizler ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi biz de ne yapalım işte. Aynen devam. Yine düştük yollara.
Allah. Aynen öyle. Aynen öyle. Uzun bir aradan sonra gene dedik aklımıza bir hikaye geldi. Onu anlatalım dedik.
Uzun bir aradan sonra şöyle söyleyeyim, bir de bu internette yaşanan sıkıntılardan dolayı da tabii video çek, çektik ama yükleyemedik ne yazık ki.
Evet.
Çünkü internet haliyle yok. Ay, ay, sıkıntılı yani.
Sıkıntılıydı.
İnternet bu aralar niye sıkıntılı bilmiyoruz artık. Nedenini biliyoruz da gerek yok söylemeye. He sen, ben seni dinleyeyim bakayım. Ne, ne yaptın, ne ettin?
Bir şey yapmadık, ne yapalım? Her zamanki.
Ne yapıyorsun? El kol hareketi yapıyor bak yandaki. Tövbe estağfurullah ya. Ya. Sol şeritten gitmiyor. Bu insanlar niye böyle araba kullanıyor Ali Kemal ya? Sol şerit geçiş şerididir. Sol şeritte gidilmez. Geçiş şerididir değil mi?
Yani geçilmez, e, gidilmez derken yani gidilir de hani hızlı gidilir.
Hayır, hayır yani gidil, gidilmez derken adam altmış kilometre hızla sol şeritte gidiyor.
<laughs> Yani
Arkasında selektör yapıyor, bir de ondan sonra el kol yapıyor.
burası Türkiye abi. Sağ şerit hızlı akar, sol, sol şerit durur.
Gerçi o da doğru.
<clears throat> Burası öyle. Türkiye burası. Ya öyle işte. Şey diyeceğim.
Hı.
Ne diyecektim ya? Aklıma bir şey geldi ama. Köye, köylerden aklıma bir hikaye geldi gene de. Önceden bilirsiniz köylerde şey vardı böyle. Domuz avına çıkarlardı ya. Sen hiç domuz avına çıktın mı?
Yok.
Hiç çıkmadın. Niye?
Domuza denk gelmedik biz.
Ee.
Hiç de, bu hayatta hiç domuza denk gelmedim yani.
<laughs> Ayıya mı denk geldi?
<laughs> Yok yok, ayıya değil.
<laughs> İnsana denk geldi tamam bize.
<laughs> İnsana, aynen hep insana denk geldik bu hayatta. Hayvana denk gelmedik, insana denk geldik.
Ee.
Yani benim yaptığım şey daha sıkıntılı yani. Av.
Ay gidi ya.
Hayvandan zarar gelmez de insandan zarar gelir.
Aynen öyle, aynen öyle. Karadeniz'de gel, memlekette gel şimdi.
Hı.
Şeylere bir ara bizim memlekette bahçelere bile, mısır bahçelerine, <clears throat> çay bahçesinde falan pek bir şey olmaz da genelde mısırlara geliyor.
He.
Domuz da öyle bir yaratık ki, öyle bir mahlukat yani öyle pis bir yaratık ki yemiyor. Hani böyle tarlaya girdi mi yemiyor. Kırıyor bırakıyor, kırıyor bırakıyor.
E, dağıtıyor yani.
Yani bizim de o zaman şimdiki memleketteki evimizin karşısında dayımın tarlası var şimdi.
He.
Tarlaya domuz dadanmış. Lastikler yakıyoruz. Geliyor. Ufak böyle torpil makinesi var.
Hı.
Torpil ara ara böyle atıyor kendini böyle pat pat diye atıyor.
Ses çıkartıyor yani korkutmak için.
Silah sesi çıkarıyor, evet.
He.
Onu yapıyoruz, geliyor. Ölen dedi bu ne inat bir hayvan dedi. Ne yaparsa geliyor bu adam. Adam hiç rahat durmuyor. En sonunda dedik ki ben dayımın oğluyla, abi dedik gidelim bari dedik, evde dedim bekleyelim.
Hı.
Evin içi zaten şey ya, boş zaten evin içi, daha yeni yapılıyordu. Evin içinde dedim bekleyelim dedim. Belki de domuzu göreceğim, vururuz dedim domuzu, ne yapalım.
Hı.
Ondan sonra tamam mamam falan. Biz gittik de bir domuz avına. <laughs> İki tane <laughs> Robinson Crusoe tipli adam.
He.
<laughs> Gittik domuz avına. Evde oturuyoruz. Çayımızı demledik bilmem ne. Karnımız acıktı, yemeğimizi yiyoruz.
Hı.
Bekliyoruz ama tüfekler böyle şeyin, tabanca şeyin, e, pencerenin demirlerin arasında bekliyor böyle.
E, geldiği gibi vuracaksınız.
Geldiğinde kendiliğinden ateşleyecek sanki tabanca. Bu bir tuzağı yapmışız sanki, biz orada çay içiyoruz. Bir ses duyuyoruz, bakıyoruz bir şey var mı? Yok. Yalandan iki üç mermi atıyoruz ses olsun diye.
Hı.
Gece oldu tabii. E ben o zaman ufağım gerçi de. Gece oldu, benim uykum geldi. Ben yattım aşağı. Ondan sonra <laughs> abim biraz beklemiş. Bir iki saat falan böyle şey yapmış, beklemiş.
He.
Onun da uykusu gelmiş, o da yatmış aşağı.
Oh.
Sabah kalktık. Ondan sonra dedik ki, ulan dedik bahçe domuzla geldik. Domuzla, ben diyorum ki abi domuz gelmedi herhalde akşam diyorum. Hiç ses duymadık. Yok yok diyor, gelmedi diyor, sıkıntı yok diyor. İyi tamam dedik biz de, çıktık dışarıya.
He.
Bir bahçeye bir girdik ki bahçenin anasını ağlatmış.
<laughs>
<laughs> Bahçeyi yere kırmış, darmadağın etmiş bahçeyi. Ulan dedik hani domuz niye gelmedi?
Hay Allah.
E nasıl gelmedi diyorum, görmüyor musun bahçeyi? <laughs> Anasını ağlatmış bahçenin diyorum. Ondan sonra Allah biz tabii dayıma ne diyeceğiz? Bahçenin bir şey olmasından değil, diyecek ölen diyecek iki tane adam götürdük oraya domuzu vurasınız diye. Domuz sizi uyuttu. Adil Raşit'in bir film vardı ya, Kemal Sunal rahmetli ya.
He.
Adil Raşit'le Kemal Sunal'ın.
He.
Neydi o?
Davarom yok. Neydi ya? Bilmem Bilo, Bilo muydu? Bilo. Bir şey Bilo vardı ya, onun film vardı.
He. Hı.
Cezaevine cezaevine giriyor çıkıyor da Kemal Sunal karısının evine gidiyor. Karısı kaynanasında kalıyor.
He he.
Akşam akşam şey yapacaklar. İş tutacaklar akşam koca karı. Eee <laughs> anası inliyor inliyor.
He he he. Aynen anasını uyutacak diye uyuyor.
He, anası tam he, tam böyle karının yanına girecek. Annesi bağırıyor Adile Naşit. Oy, oy. Ana yatsana, karı bekliyor, ana yat. <laughs> Ondan neyse bizim de o hesap oldu. Adam bizi uyuttu anasını satayım. Volta bahçeyi darmadağın etti. Ya arkadaş sonra dayım işte dayım biraz böyle şey yaptı ama
E, haliyle kızmıştır yani. Kaç yaşındaydınız o zaman?
ben o zamanlar on iki yaşında falandım ya. on iki on üç yaşlarında falan ama tabanca tutabiliyorduk canım yani. Ateş edebiliyorduk yani.
Tabii canım.
Toprağımızda var herhalde.
Yani bizde zaten e, işte doğan bebeğin beşiğinin altına silah koyarlar zaten.
<laughs> beş yaşında başlıyorlar ateş talimi. Tabii canım, hayırlı olsun diye.
Aynen. <laughs>
<laughs> Millet bıçak eskiden öyle yaparlardı da.
Ama bak biz silah severiz de bak bunu insanlar yanlış anlıyor. İşte Karadenizler silah işte ateşliyor şey yapıyor düğünlerde falan. Hani biz buna karşıyız hani düğünlerde tabanca sıkıyorlar ya sonra hani şey yapıyorlar.
Bilinçsiz bak bilinçsiz e, silah kullanma eyvallah, ona hepimiz karşıyız.
He.
Silah zaten e, iyi bir dost derler ama tamam iyi bir dosttur ama kendine zararın vardır.
Tabii.
Yani her zaman için yani bir el hareketi bile her şeyi anlatabiliyor. Hani nasıl deriz insanoğlu keser gibidir bazı insanlar hep kendine keser nasıl böyle vurdukça kendine yontar.
Aynen.
İnsanoğlu da öyledir mesela. Bazı konu bazı insanlarımız keser gibi kendine yontar. Silah kullananda da karşı tarafa zararın yok. Karşı taraf Allah korusun vurdun öldü gitti ama kendine zarar.
Tabii.
Kendi arkana zarar. Onda da tetiktedir bak mesela.
Tabii.
Bu tetik hareketi kendine zararsın.
Tabii.
Kendine zararsın gibi. Hep öyle algılanır. Ha, ama silah tabii ki bir nevi koruyucudur, dostundur.
Ya biz silah severiz ondan dolayı yani ama ya ne, nerede kullanacağını bilmelisin diye.
Ya severiz tabii canım silahsız.
Şimdi gidersin daha açık havada ateş edersin kendine ya da poligonlara var, poligonlara gidersin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, bu arada şey yapalım sen de diyorum ben. Poligonda bizim şey var. Ee, silah.
Atış poligonu var. Oraya gidelim.
Gidelim.
Senle. Orada da bir video çekelim.
Tamam.
Ateş edelim. Biraz deşarj olalım.
Her türlü gidelim.
Heh. Gidelim orada pompalı tüfekle falan ateş edelim. Kiralayalım.
Gidelim.
Böyle biraz rahatlarız.
Tamam.
Hani bu şekilde olmalı bence. Yoksa şimdi eskisi gibi değil. on beş yaşında çocuğun cebinde silah var.
Aynen öyle.
Adamı höt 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 diyorsun, çıkartıyor cebinden silahı sıkıyor. Yani Amerika'da mesela e, artık yaşayan çoğu kişide silah var. Sokakta gezen insanların cebinde silahla geziyorlar.
Evet.
Silah, e, silahsızlaştıramıyorlar ülkeyi. Türkiye'de oraya doğru gidiyor. Kötü yani. İyi değil.
Aynen öyle.
Bunun önüne geçilmesi lazım.
Ama Türkiye'deki, yani Amerika'daki kanun çok ağır bir kanun var. Yani Türkiye'de o kanun olsa zaten iç savaş çıkar.
Ya öyle tabii de.
Çünkü zamanından beri bizim insanlarımız alışmamış. Bizim insanlarımız da hani işte bak mesela Amerika'da adam ya cebinden cebinden cep telefonunu çıkaracak mesela.
Hı hı.
Polis bam diye vuruyor.
Tabii onlarda vur emri var. Araçtan sen in demeden inemezsin.
Aynen öyle.
İnersen vurur.
Ama işte silah, dediğim gibi silah bir nevi dosttur, bir nevi düşmanlık yaparsan ama silah kullanmayı bileceksin abi.
Abi
Ee, ben bak ben ben severim, ben silahı severim. Kullanırım da. Kullanırım derken yanlış anlamasın kimse, hani öyle canlıya değil.
etrafta canım cebimizde taşıyıp kullanmıyoruz canım.
Taşımıyoruz canım, canlıya da değil de memlekette Karadeniz'de mesela bak o kadar şunu merak ediyorum ha.
Yani hobi olarak yani bildiğin. Heh.
Ee, televizyonda duyuyoruz işte, yok maganda kurşunu, yok işte düğünde onu vurdu, bilmem ne oldu yabancı diğer şeylerde, memleketlerde.
Hı hı. Hı hı.
Bak bugüne kadar otuz yedi yaşındayım mesela, bugüne kadar hiç Karadeniz'de duymadım ben.
E çünkü
Karadeniz'de düğünde silah atarken yok işte çocuğu vurdu, yok bilmem neye vurdu.
çünkü kullanmasını biliyordu ondan. Adam kullanmasını bilmiyor.
Nereye atacağını biliyorsun abi.
Ya silah silah almış yan yan bu şekilde sıkıyor silahla.
Yani.
E sen tabii böyle sıkarsan bu silah sekiyor elinde tek elle silah sıkarken. E ne yapıyorsun? Sağa sola ateş ediyorsun. E bilmiyor yani.
Nereye yani işte heh, kullanmasını bileceksin, nereye atacağını bileceksin.
Nasıl kullanması gerektiğini bilmiyor. Bilinçsiz tüketici. Yani.
Silah attıktan sonra ne yapacağını bileceksin. Ya adam atıyor, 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 atıyor. Mermi bitmiyor. Biliyorsun mermi bittiğinde kızak yukarıda kalır.
Aha. Hı hı. Ya.
Mermi bitmiyor.
Bitti zannediyor işte o.
Kızak bitti zannediyor. Kızak aşağıda. Ulan diyoruz arkadaş mermi var ağzında bak diyoruz hala. Yok diyor. Ver bakayım diyorum. Patlatıyorum, pat diye patlıyor.
Ya işte.
E sen diyor nereden biliyorsun? Ulan nereden, nereden biliyorsun? Bu maleti <coughs> bu milleti kullanıyorsan bileceksin her şeyini ya. Nerede ne alacağını.
Allah silahsızlanmaya, silahlanmaya, <laughs> silahsızlanmaya, herkes silahlansın.
Hı. <laughs> Silah. Herkes silah. <laughs> Öyle deme. <laughs> Hayır hayır senin de.
<laughs> Silahlanmaya biz karşıyız arkadaş.
Aynen, silahlanmayın.
Silah kullanmak isterseniz silahınızı, silahınızla beraber gidin Gökhan Bey'in söylediği gibi.
Poligona gidin, ateş edin.
Gidin poligonlara gidin.
Gidin köyünüzde varsa daha bol, boş arazi.
Dağlara gidin. İzmir'de oturanlar için söylüyorum. Yamanlar Dağı bunun için çok güzel bir uygundur.
Aynen, gidin oralarda ateş edin. Tabii bunu ruhsatlı bir şekilde yapabilirsiniz.
Gidin Yaman.
El altından bulduğunuz silahlarda değil.
Aynen öyle. Ruhsatlı tüfeğinizle.
Ruhsatlı taşıma bulundurma ruhsatınız varsa gidin orada deşarj olmak amaçlı kullanabilirsiniz bunu.
Aynen öyle.
Öbür türlü biz silahlanmaya karşıyız.
Çok güzeldir. Benden size tavsiye. İki dolu, iki dolu av tüfeğiniz varsa ruhsatlı, alın tüfeğinizi. İki dolu boşaltın. Ondan sonra o genç kız gibi oluyorsunuz vallahi.
Tabii tabii benim eskiden havalı tüfeğim vardı Ali Kemal.
Ee, evet.
Demir bilye atıyor. Onunla tabii çocuktuk o zaman.
Kuş.
Yok yok, kuş değil, canlı değil. Pet şişe.
Hayır, hayır, kuş tabancası derlerdi ona, havalı.
Heh, aynen. Pet şişeleri koyardık.
Ee,
Onlara ateş ederdik. Çok zevkli oluyordu. İnsan yani deşarj oluyor, anladın mı? Deşarj.
evet.
İyi oluyor yani.
Aynen öyle. Ben de valla, bende de şey yoktu öyle. Benim niyetim var şimdi tüfek şey yapmaya, ruhsatlı almaya. Ha bunun için. Ben memlekete giderken işte hani <clears throat> memlekete giderken şey yapalım.
Yani.
Ee, düğünlerde müğünlerde böyle belki av ama av meramımız da var ya, avı da seviyoruz. Ama tabii yabani av vuruyoruz. Öyle normal evcil, ya evcil diyorum hani böyle daha böyle şey hayvanlar olur ya.
Hı hı.
Daha daha da daha çıkıyor. Av yasağı olduğu sürece değil tabii. Devlet av yasağını kaldırdı mı biz de.
E tabii canım, o da bir sonuçta şey. Spor dalı. Avlanmak da bir spor dalıdır yani.
Aynen öyle. Aynen, ama çok güzel olur. Tavsiye ederim.
Aynen. Neyse. İş yerine geldik.
Evet, gene geldik fakirhaneye.
Aynen.
Kartımızı basıyoruz.
Heh, dükkana geldik.
Girişimizi yapıyoruz.
Çok teşekkürler Ali Kemal.
Üstün. <clears throat> Ben teşekkür ederim.
Heh, görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<clears throat>